Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, bu kez futbol başarılarıyla değil, özel hayatıyla gündemde. Şubat ayında on yedi yıllık evliliğini sonlandıran Buruk'un, ünlü şarkıcı Hadise ile aşk yaşadığı iddiası magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Sosyal medyada da geniş yankı bulan bu iddia, gündemi meşgul ediyor. Geçtiğimiz sezon Galatasaray ile büyük başarılara imza atan Okan Buruk, bu kez aşk söylentileriyle adından söz ettiriyor. Şubat ayında modacı eşi Nihan Akkuş'tan boşanan Buruk'un, ünlü şarkıcı Hadise ile ilişki yaşadığı iddiası, magazin basınına bomba gibi düştü. on yedi yıllık evliliğini noktaladı. iki bin yedi yılında Nihan Akkuş ile dünya evine giren Okan Buruk, uzun süreli evliliğini Şubat iki bin yirmi dörtte sonlandırıldı. Çiftin, medeni bir şekilde boşandığı belirtiliyor. Buruk ve Akkuş, iki bin on üç yılında da bir ayrılık süreci yaşamış, fakat daha sonra evliliklerine bir şans daha vermişlerdi. Ancak bu kez yollarını kesin olarak ayırdılar. Hadise ile aşk söylentisi. Galatasaray'daki başarılarıyla bilinen Okan Buruk, şimdilerde Hadise ile yaşadığı iddia edilen aşk nedeniyle gündemde. Oda T V'nin haberine göre, Buruk ve Hadise'nin sevgili olduğu öne sürüldü. Bu iddia, magazin dünyasında ve sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hadise'nin Okan Buruk'a olan yakınlığı. Hadise'nin adı daha önce Galatasaraylı futbolcular Mauro Icardi, Lucas Torreira ve Hakim Ziyech ile anılmıştı. Ünlü şarkıcı, Galatasaray'ın nostaljik Okan Buruk tişörtünü giyerek bir şarkı kaydetmişti. Bu detay, ikilinin yakınlığına dair spekülasyonları daha da güçlendirdi.